İstanbul matemli. Sokaklar ağlıyor bu gece. İçim döktü kendini. Sessiz ağlamayı unuttum. Hava yağdı, ben ağladım. Gözyaşlarım yağmura karıştı. İstanbul ağladı, ben ağladım. Senle gezdiğim yerler, hani üşüme diye ceketimle sarardım. Unutuldu mu sandın o anlar? Sen gittiğinden bu yana, hayalinle yaşadığımız o güzel hikayeyi anlatıyorum. Yalnızım, sensizim. İstanbul'un ıslak sokaklarında. Yüzümde sensizlik, kalbimde yalnızlık. İstanbul insan kaynıyor, sen yoksun. İstanbul'a bana hayat veren sen yoksun. Vapur sirenleri, araba kornaları içinde yalnızım. Sensizim, mutsuzum, özledim seni. Simitçilerin arasında, balık tutanların arasında yalnızım. Mektubun ucu yanmış, külü ayrılığa karışmış. Özlemim, gel hadi, ben seni özledim.